Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle bir Skyblock bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Skyblock'ta gerçekten bayağı bir ilerledim ve e, videosunu çekemedim arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Hemen e, böyle bir ev yaptım öncelikle arkadaşlar kendime. E, şurada fırınları koydum şuraya. Şuradan yukarı falan çıkılıyor. Şuraya bir enchanting table koydum arkadaşlar. Burada da bir tane yatağım var. E, burada crafting table, burada örs müydü bunun neydi? Unuttum bunun adını. Sonra burada yemekleri falan koymaya çalıştım. Yani ne kadar yemek olmasa da. Ee, sonra şunları game mode'dan aldım. Çünkü blaze falan bulamadım şeyde. Nether falan, onları anlatacağım şimdi. Ee, diamond falan zaten diğer bölümde hatırlarsanız bulmuştuk. Şunları falan e, ench falan bastım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Bayağı ilerledim ben arkadaşlar. Ee, en önemlisi de şu evi yapmam ve şu Nether'a gitmem arkadaşlar. E, Nether'a nasıl gittim? Şurada bildiğiniz gibi obsidyenler vardı arkadaşlar. Şunlar da. E, şimdi yerini unuttum bak. Ha, şurada. Şurada obsidyenler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi obsidyen. Oradan topladım. Çakma zaten demirimiz vardı arkadaşlar. E, Flint and Steel'de buldum işte. Şu adaların altında falan vardı. Nether'a gittim falan, böyle bayağı güzel, e, güzel item falan kastım orada. E, blok falan yaptım. E, şeylerden, pigmenlerden çıkan gold nugget'larla falan gold falan yaptım arkadaşlar. Nerede dört tane gold yapmışım mesela. <clears throat> Şunu falan Nether'dan kazdım. Nether'a e, son bölüm gideceğiz arkadaşlar. Bu e, yani bir bölüm daha olacak bundan sonra. Şunu da game mode'dan aldım bu arada. Bunu da kendim yaptım zaten. Nasıl yapıldığını biliyorsunuzdur. Lan. Shift basıp koyalım. Bunu koyabilir miyiz lan? Koyamayız kesin. Tamam. Ee, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sadece yaptıklarımı gösterdim size. Yani şunları koydum falan. Buraları çitlerle falan şey yaptım arkadaşlar. Şunlar neden böyle olmuş lan? Şuraya çiçek falan koydum. Papatyalar falan game mode'dan aldım arkadaşlar. <clears throat> ee, her yeri end taşı mıydı bunun? Aynen. Onunla falan kapattım. Şurada da hemen e, şurada şunlarla kapattım bunları da. Ananı. Aşağı düşüyorum ha. Şunları koyalım. İksir falan yapmaya çalışacağız da ben iksir yapmayı falan bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle şunları alalım. Aslında biliyorum da olmuyor herhalde. Yoksa ben mi yapamıyorum? Ee, şunları da dikelim. Oha. Hı. Zaten akşam da oluyor. Difficulty'yi açtım ben. Yani şöyle göstereyim. Hı, şöyle ha tamam. Ee, çekecek birisini bulamadım arkadaşlar. Emre ile çekecektik ama şey hmm, ne oldu?
Ne oldu? Bir dakika. Konuşayım ben birazcık. Emre'yle çekecektik ama Emre'nin e, böyle indirmede hata veriyor. Zaten e, bazılarının veriyormuş indirmede hata. O yüzden e, ben de Emre'yle çekmedim. Kendimle çek kendim çekiyorum. E, şimdi yapacak bir şey yok. Hemen e, diamond kılıcımı falan almak istiyorum. Buraları falan da fazla aydınlatmadım. Yok ya, şunu şu, e, şunu alalım. Bir tane demirden kılıç yapmak istiyorum. E, tamam. Enchant basamayacağız. Bir şey olmaz. Bir tane demirden kendime kılıç yapacağım. E, inşallah aşağı falan düşmeyiz. Şunu tamamdır. Biraz da yemek alayım yanıma. Hangisini alsam? Şimdi patatesleri al. Yok, bir tane de kalsın. Tamamdır. Şimdi e, yaratıklarla kapışacağız. Sabah olunca da e, bölümümüzün sonuna geleceğiz. F N S'imiz falan var. Hmm, şu okumuzu falan da alalım böyle. E, Sharpness bir mi ne? E, Power bir. Power ne demek? Bilmiyorum. Heh, tamam. E, fazla okumuz yok herhalde. Bir tane okumuz var arkadaşlar. Şunlar da oradan çıkmıştı. Bunların ne işe yaradığını bilmem. Emerald. Hiç bilmiyorum yani. Ha, burada bir tane daha şey varmış. Patates. İki tanesini koyalım. Şuraya iki tane kalsın bize. Yedi tane daha, yedi tane diamond, bir tane diamond kılıç. Çok iyi. Şunları da şöyle. Tamam arkadaşlar. Aha. Ananın yolu. Ben de şey vardı, bir de olta vardı arkadaşlar. Yanlışlıkla aşağı düştüm. Olta falan gitti. O yüzden kusura bakmayın. Sana golden apple versek sen zom, e, şeye dönüyor musun? Bilmiyorum. Hiç oralara gitmeyeceğim. Burada takılacağım arkadaşlar. Ee, kaç gündür de Skyblock zaten gelmedi. Ben çekeyim dedim. Çekemediğimi anla-, anlattım herhalde zaten. Şey, bir de ne var? Şuraya falan yol yaptım gördüğünüz gibi. Bayağı şu yollar falan şöyle kapattım. Yat, yatsak mı acaba? Yatmayalım ya. Ben buna ench basabilir miyim? Yok. Şurada sıfır gösteriyor zaten. Ee, şuradan bakalım. Ben F O V'u bir açayım arkadaşlar. Yani şöyle düşüreyim. Yaratık falan var mı diye bakalım. Şurada örümcek var bir tane. Hayır, şurada şey var. Hmm. Tamam. Ee, şunu açalım şöyle. Render distance'ı kapattım burada arkadaşlar. Yoksa açınca şuradaki böyle adalar falan var. Ama e, böyle oyun oyunla alakalı bir ada değil. Zaten bir map'in üstüne yapmışlar bunu. Şurada map falan gözüküyor. O yüzden kötü görünmesin diye render dispenser'ı kapattım. E, normalde ben render dispenser'ı şey yarıda oynardım. E, şuradan şey sıcarı da değiştireceğim arkadaşlar artık yani. Sıcardan video çekmek istemiyorum. Rec diye bir tane program var arkadaşlar. E, ondan video çekeceğim.
Sana şöyle bir tek atalım. Şurada fırınımız var zaten. Tabii ki de bunu. Anam! Abi yok böyle bir şey. Abi. Anasını ya. Abi ben yanacak sanmıyordum ya. Abi bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Zaten son bölüme yaklaştık. Bir bölüm sonra final bölümü yapacağım. Onu arkadaşlarımdan gelmesini rica edeceğim. Arkadaşlarım gelmeden onlar oynamayacağım öyle kendi başıma bir daha. Çünkü yaptığım yenilikleri falan göstermek için bu videoyu çektim. Abi gideceğim ya. Demir kılıcı ne yapayım ben? Taş kılıç alıp gideceğim. Taş kılıç alıp gideceğim. Demir kılıç ağır gelir anasını. Hemen crafting table açtık, hop. Taş kılıcımızı alalım. Ve oradaki yaratıklara doğru koşalım. X P'm de yokmuş zaten neredeyse. Abi karanlıktan hiçbir şey göremiyorum ki ya. Telefonun parlaklığı falan acayip düşük yani, en düşüktü. O yüzden e, ben de hiçbir şey göremedim arkadaşlar. O yüzden öldüm yani, aşağı düştüm. Ben bir yatayım arkadaşlar. Sonra onlara saldırır zaten. Yat lan. Yat lan. Ha, yatağa basacağız. Ha, tamam. Ha, bu Lea ve Bed blok ayı gibiydi. Onu düzeltmişler. Çok güzel olmuş. Dın dın, sabah oldu. Kaç dakika olmuş video? altı dakika falan da yedi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzden sonuna geldik. Ee, video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay. Bay bay.